Amazon Marka Kaydı programına giriş videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Amazon Marka Kaydı oluşturmayı ve karşılaşmanız gereken uygun gereklilikleri öğreneceksiniz. Amazon Marka Kaydı programına kaydolmak için şunlar gereklidir: Tescilli bir ticari marka, marka ürünlerinizin listelendiği kategorilerin listesi, ürünlerinizin üretildiği ve dağıtımının yapıldığı ülkelerin listesi. Şu anda sadece şu ülkelerin resmi marka kurumları tarafından verilen ticari markaları kabul ediyoruz: Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, Kanada, Meksika, Avustralya, Hindistan, Japonya, Fransa, Almanya, İtalya, Türkiye, Singapur, İspanya, Hollanda, Suudi Arabistan, İsveç, Birleşik Krallık, Avrupa Birliği ve Birleşik Arap Emirlikleri. İnceleme sürecindeki ticari markaların uygunluğu hakkında daha fazla bilgi için brandservices nokta amazon nokta com nokta tr slash eligibility adresini ziyaret edin. Ticari markanızın tescili tamamlandığında brandregistry nokta amazon nokta com nokta tr adresine giderek Amazon Marka Kaydı hesabı oluşturun. Amazon Marka Kaydı hesabı bağımsız hesaplar olduğu için Amazon'da satış hesabınızın olması gerekmez. Ancak Amazon'da Seller Central hesabınız varsa o satış hesabının birincil e-posta adresini kullanın. Böylece tescil işlemleri tamamlandığında marka tescili avantajları doğrudan satış hesabınıza uygulanır. Gerekli tüm bilgileri verdiğinizde Amazon Marka Kaydı hesabınız oluşturulur. Böylece Amazon Marka Kaydı programına giriş videomuzun sonuna geldik. Teşekkür eder ve Amazon Türkiye'de iyi satışlar dileriz.